Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2 versiyon 2.23.0 sürümü, artık yeni sürümün menü modu çıktı. Bu arada kanalımıza yeni hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. İndirme linki hemen açıklamalarda mevcuttur. Kurulumda çok basittir. APK'yı silmedim. Direkt üstüne kurdum ve çalıştı bu arada. Siz de öyle yaparsanız büyük ihtimal çalışacağını düşünüyorum. Burada o hepsi açık gördüğünüz gibi. Benim önceki ayarlarım hepsi açık. Yani bakın hiç silmeme gerek kalmadı ve önceki şeylerim hep aynı şekilde duruyor. Geçen videoyu izlediyseniz. Yapmanız gereken sadece ve sadece açıklamadaki linkteki APK indiriyorsunuz. Önceki sürümü benden kurduysanız, bu arada benden derken yani yapımcı kişiyi verdim zaten. Yani bu kişiden kurduysanız, bu modu kurduysanız sıkıntısız bir şey yaparsınız. Şimdi yeraltı yükleniyor. Yeraltı yüklensin. 7 seviyedik biz. Evet, oyuna girince güncellememizi de yaptık. Şunu reddet diyelim. Reddet, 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 redemption. Evet. Şöyle bir yer altına indiğimiz zaman yer altında şu anda Arifan hesabım vardı. Diğer Arif Game tr hesabım olacaktı benim. O şu an burada değil. Onu sonra bakarız artık. Şu anda şey yok piyasada. O biraz sonra gelir. Oyuna gir çık yapsam gelir de. Şu an uğraşmayacağım. Oturum açamıyorsunuz maalesef, onu söyleyeyim. Biz bir kime girsek? Bir dakika, botçular yine var mı? Botçular var mı? Şu anda görünürde botçu yok gibi. Yani bot hesap bot hesap diye aşağı aşağı inemiyordunuz. Şu anda kimseler yok gibi. Bizim girebileceğimiz maksimum nere var? Buraya 4 istiyor. Bir değişiklik olsun diye. Bir dakika, hangisi güçlü? Bu 10.000'likmiş. O zaman buna girelim. 6 kişiyle. Bakalım neler olacak. Okey. Aa, yine botçular geldi. Evet, yine botçular geldi. Yine botçular geldi. Burada oynayamayacağız, belli oldu. Kardeş hani botçular burada gözükmüyor gibi ama Cyrix bot anladığım kadarıyla. O, yani o değil. Buraya girelim. Yapıştırıyoruz hileyi. Şu ana kadar kimse bir şey yapmadı. Bir dövüşe girelim. Evet, kan biçici kalmış en son elimizde. Ve bir saniye, en hızlı mı? Aynen, hayır, en hızlı değil. 2x hepsini aç, speedleri falan açalım. Hatta facecam'in altında kalıyor. Şöyle yukarıya çekeyim. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştıralım bunları. Ve kapat, alta çek. Şimdi şöyle bir saldır. Roket, roket. Bakalım kaç bin, yani kaç bin demeyeyim de kaç hasarı sayacak bize. Yani o kadar can götürür de hasarda saymayabiliyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle yardır. Fena bir şekilde crazy, çılgına çıktık. Ha bir dakika. Şöyle atarsak şey daha iyi oluyordu. Çılgından daha yukarıya çıkıyorduk.
Neyse, süre azaldı şu anda. Evet, süre bitti ve 1374 vurduk. Elde et, elde et, elde et. 1374'ü vurduk ve liderliğe oturduk ama 1222'sini saydı. Tam %100'ünü saymıyor gördüğünüz gibi. Bu arada biz şuradaki ödülleri de tamamladık gördüğünüz gibi. Üçünü de tamamladık. Buradan çıkamıyoruz değil mi? Çıkamıyoruz. Mimar geldim diye bakacaktım. Yer altındaki seviyenizi geri getirmek istiyorsanız önce Google Play'den üzerinde oyunu kurun. Oradaki seviyenizi, data dosyasını falan kalsın. Yani oradaki datayı başka yere kopyalayın. Shadow Fight data dosyasını. Sonra oyunu kurduktan sonra o datayı atın oraya. Büyük ihtimal olacaktır diye düşünüyorum. Abi kavga başlamış. Kavgaya devam. Çünkü kurulum videoları artık yasak yani YouTube'da, onu söyleyeyim. Çok arkadaşımız bundan dolayı telif yiyenler oldu. Ondan dolayı ben kurulumu gerektiğince göstermemeye çalışıyorum. Çünkü sıkıntılar çıkıyor sonra. Yani normal telif olsa neyse de bir de direkt büyük telif oluyor. Kanal kapamaya kadar gidiyor yani. Arif Game TR'de yemiştim zaten saçma sapan bir sebepten dolayı. Crazy. Atıyorum atıyorum. Şimdi yok, Crazy'den yukarı bir yer aç. Ha. Dayım neyse, ben 7 saniye kalmış. Bitirmeye oynayayım. Bitmez ama Crazy'yi yükseltmeye oynamayacağım. Süre bitti. 1781 vurduk bu sefer. Kavga. Evet, son şeye giriş yapıyoruz artık. Son bir atışlarımızı yapalım. 6'daymış. Demin 4'e kadar düşürmüştük de işte geri almış. Artık bu sefer bitersen sevinirim. 2x artık bitti sayılır ya. Bitti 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 bitti. Hileyi detaylı tam anlatmıyorum da geçen zaten biliyorsunuz detaylı bayağı bir şeylerini göstermiştim. Evet, bitiriyoruz da giriyoruz. Bitirelim. Geçenki videoyu izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur olayı. Ben sadece yer altında ne tür iş yapıyor onu göstermek amaçlı yer altına girdim. 3500 yaptık. Okey. Okey. Şimdi şöyle bir açalım. Ne, burada bir şey diyeceğim. Yakında gelecek, geliştiriliyor diyor. Ha, bunlar ne zaman geliştirilecek? Arkadaş ekleme sistemi de gelecek yani. Ama ne zaman? Şimdi bir girelim. İkinci sıraya kadar çıkmışız. Cyrix liderliği sürdürüyor. Gördüğünüz gibi adam fena bir şekilde kupa kasıyor. Daha adam 5 dakika olmadı be oyunu oynayalı. Adam 38.000 yapmış. Yani videoyu açalı 10K'dı. Yani her baktığımızda bir yükseliyor adam. Şimdi diğer yerlere gireceğimiz biletlerimiz de yok şu anda. Neyse, yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim mi? Yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.